Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlere çörek otundan bahsedeceğim. Çörek otunun faydaları nelerdir? Biliyorsunuz çörek otu yani insanın varoluşundan beri, keşfedilişinden beri, e, çok büyük faydaları olduğu bilinmekte, e, ve, e, bizim hayatımızda da önemli bir yeri var. Çok fazla, e, çiğ gıdaların içinde tercih etmemiş olsak da, e, benim önerim çiğ bir şekilde tüketimini sağlayabiliyor olmanız. E, çörek otunun içinde polifenoller var arkadaşlar. Faydalı yağ asitleri var. Özellikle, e, bu yağ asitleri, e, yüzde yetmiş oranında çörek otunda bulunmakta. E, bilim insanları çalışma yapmışlar Hashimoto hastaları üzerinde ve hastalığın yani eşlik eden başka hastalıklar olmayacak şekilde Hashimoto hastalarında çalışma yapmışlar. E, çörek otu kullanan ve kullanmayan grup arasında, e, Hashimoto problemlerinin minimize olduğunu görmüşler. Peki biz çörek otunu nasıl kullanabiliriz? Herhangi bir şekilde sağlık problemi Hashimoto'nun yanında eşlik etmiyorsa, bir böbrek hastalığınız yoksa, misal veriyorum, e, sindirim problemi de yaşamıyorsanız eğer <clears throat> e, sağlıklı bireyler için de aynı şekilde günde, e, bir iki çay kaşığı, bakalım, evet, günde iki çay kaşığı çörek otu tüketmek, e, bizim için oldukça faydalı. Ezerek tüketmenizi öneriyorum. Hazmının daha kolay olması açısından, yağ asitlerinin de daha hızlı, e, vücutta emiliminin artması açısından salatalarınıza katabilirsiniz, e, yemeklerinizin yanında kullanabilirsiniz. E, faydalı bir baharat. E, hayatınızı alışkanlık haline getirirseniz eğer sizin için önemli etkileri olacak. Bunun yanında, e, hücre zararı tamir edici eze-, özelliği sebebiyle antikanserojen bir madde, karaciğer yağlarını dengeliyor. İçinde çünkü çok fazla faydalı yağ asitleri var. Bunlardan, e, yararlanabilmeniz için, bu konulardan yararlanabilmeniz için çörek otunu hayatınızda mümkün olduğunca tüketmenizi öneriyorum. En az altı ay şeklinde hayatınızda etkilerini göreceksiniz diye düşünüyorum. altı ay sekiz ay arasında. E, videoyu beğenin, paylaşın, faydalı buluyorsanız. E, lütfen sayfamı takip edin. Benim daha fazla size faydalı videolar ve bilgiler hazırlayabilmem için. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.